Türkiye'de turizm taşımacılığında bir ilk. Otobüsbankasi.com portalı, VIP taşımacılıktan turizme, festival etkinliklerinden öğrenci ve personel taşımacılığına, düğün organizasyonlarından spor aktivitelerine uzanan geniş bir yelpazede ve tüm Türkiye çapında hizmet kalitesi yüksek olan bireysel ve kurumsal araç sahiplerine tek bir adresten hızlı ve kolayca ulaşabilmeniz için ve seçimlerinizi rahatlıkla yapabilmenizi sağlayan her türlü ayrıntının yer aldığı Türkiye'nin ilk online otobüs, midibüs ve minibüs kiralama platformudur. Kaliteli hizmet alabileceğiniz bu online ortamda yüzlerce adres ve telefonla vakit kaybetmenize gerek kalmadan ihtiyacınıza en uygun teklifleri en hızlı geri bildirimle alabilir, aldığınız teklifleri birbirleriyle karşılaştırabilir, kiralamak istediğiniz araçların özelliklerini yakından tanıyabilir ve toplu seyahat planlarınızı portalımız üzerinden özgürce yapabilirsiniz. Kısacası otobüsbankasi.com portalı, ulaşım operasyonlarınızın zamanında ve en iyi şekilde yapılmasını sağlayan online çözüm ortağınızdır. Çıkacağınız seyahatlerinizde ilk elden uygun fiyatlarla yolculuk için siz değerli yolcularımızı sitemize bekleriz. İyi yolculuklar.